Sağ olun canım, sağ olun, Allah razı olsun. Bıngıldağına kurban olduklarım. Evet yeğenlerim, tatlışlarım, kuzucuklarım. Bu videonun konusu ölümsüz olabilir miyiz? 11.500 TL maaşın 8.000 lira ev kirasının olduğu yerde bu millet zaten ölümsüzdür. Günde 3 paket sarma tütün içip İran kedisi gibi hırlayan akciğerlerimiz olduğu için bizim ülkede ölümsüzlük biraz zor. 1500'lü yıllarda insan ömrünün yaşam ortalaması 35'ti. Herkes 35 yaşında ölüyordu demiyorum ama ortalaması o kadardı. İnsanı ölümsüz yapan değil belki ama ömrüne etki eden bazı unsurlar var. Genetik oluşumumuz yani biyolojimiz, bedenimiz 35 yaşına kadar yaşamaya müsait. Ondan sonrası çevresel ve dış etkenlerle oluşuyor. Metrobüste koltuk kapmak için girdiğin stres senin pil ömrünü azaltıyor. Evet yeğenlerim, uzun bir ömür yaşamanın ilk etkeni stres. Yani şu bizim ülkede bol miktarda olan şey var ya, o. Birkaç ana unsuru sayacak olursak uzun bir ömür için başta stres olmayacak. Sağlıklı besleneceksin, egzersiz ve sporu yaptığın hareketli bir hayatın olacak. Bunların hemen hemen hiçbiri bizim gibi ülkelerde mümkün değil. Ula biz makarnayla bir ekmek yiyen tipleriz yeğenlerim. Alayımız karbonhidrat manyağıyız. Sağlıksız beslenme dışında trafikte kaza ile değil ama milli geleneğimiz olan kavga sırasında ölme, belediye çukuruna düşüp ölme, doktor olarak çalışırken linç edilip ölmek gibi artı riskler de var bu ülkede. Dünyada 6 sene tıp okuyup insan ayrımı yapmadan herkesin hayatını kurtaracağım diye yemin eden doktorunu, benim babam daha gençti, 89 yaşındaydı, niye kurtaramadın lan ana avradını diye hekime sülalecek saldıran başka bir ülke daha yok. Bu yüzden ki bu memlekette yaşayabilmek zaten kendi kendine başlı başına bir mucize. Bilimsel olarak baktığımızda ölüm riskinin en çok olduğu dönem çocukluk dönemidir. 15-18 yaşlarını atlattın mı sarma tütünden akciğer kanseri safhasına kadar yani 43-45'e kadar gidersin. Ondan sonra kaptır yardır git. Tabi dediğim gibi trafikte, çukurda, düğünlerde havaya atılan mermilerden ölmediysen. Maşallah. Süper Mario gibiyiz biz. Bu ülkede yaşamak her taşın altından bir engelin çıkmasıyla devam eder gider. Aynı bir Atari oyunu gibi. Bizim siyasilere göre 3 kişilik bir aile 4 öğün simit ve çay yiyebiliyorsa yaşam şansı gayet yüksektir. Gayet refahtır yani. Simidi yiyor mu tamam bitti. Aslında kötü niyetleri yok. Eti 350 lira yapıp vejeteryan bir beslenme şekline, mazotu 40 lira yapıp hareketli bir hayata yönlendiriyorlar bizi siyasetçiler. Bizim iyiliğimiz için yani.
Şikayet edecek olursak zaten göster bakayım telefonunu diyorlar. Eskiden devlet kimlik sorardı, şimdi telefonun markasını soruyor. O da enteresandır. Normal şartlarda tüm canlıların 3 motor görevi vardır. 1. Hayatta kalmak. 2. Beslenmek. 3. Soyunu türünü devam ettirmek için üremek. Bizde birinci madde yani hayatta kalmak Allah tarafından Rabbim yazdıysa olur. Deprem olur, paragöz müteahhitlerin hataları ve hırsızlıkları yüzünden binalar çöker, 65 bin kişi ölür. Ne yapacaksın mukadderat derler. Allah böyle yazdı derler. Güvenlik tedbirini almayan bir maden ocağında insanlar ölür. Ya bu işin fıtratında var derler. Adam zaten yer altında, bu yer üstünde ölmesi imkanı yok bunun derler. Yüz felci geçirmiş insanların cin çarptığı dendiği, bilimden uzak, hacının hocanın okuyup üflediği, insanların farklı olduğu için cadı diye yakıldığı dönemlerdeyiz sanki. 1500 yıllarındayız sanki. Bunca strese ve hayat pahalılığına, sağlıklı beslenmeme, çok pahalıya barınma, üresen bile çocuğunun KPSS'den 94 alsa bile atanamadığı, bir halt olamayacağı dönemlerden geçerken şu sıra ölümsüzlüğün falan hiç kurcalamaya gerek yok. Onun içindir ki yeğenlerim, bu memlekette ölümsüzlüğü değil de hayatta kalabildiğimiz kadar kalmayı başarmamız lazım. En önemli olay bu. Ne kadar uzun yaşadığımız değil, ne kadar kaliteli hayat yaşayabildiğimiz önemli. Yeğenlerim, hayat nefes aldığımız zamanlar değil, nefesimizin kesildiği anların toplamlarıdır. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Öpüyorum mıngıldağınızdan. Kanala abone olun, beğenilere basın, arada bir takip edin.